17 Aralık yolsuzluk soruşturmasına adı karışan Rıza Zarrab, eşi Ebru Gündeş adına Kanlıca'da tarihi ikiz yalı almıştı. Yasa gereği çivi bile çakılması yasak olan tarihi İkiz Yalı'daki kaçak yapılaşma İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin seçim sonrası ilk oturumunda soru önergesiyle gündeme taşındı. Konunun ayrıntılarını almak üzere Hüsna Sarı'ya döneceğiz şimdi. Hüsna'nın konuğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP Meclis Üyesi Hakkı Sağlam. Sözü şimdi Hüsna'ya ve konuğuna bırakıyorum.
Şu an Kanlıca'dayız. 17 Aralık yolsuzluk operasyonuna adı karışan İran asıllı Reza Zarrab'ın yalısının önündeyiz. Reza Zarrab'ın adı bu kez almış olduğu iki yalının yasal olmayarak restore edilmesine karıştı. Hemen izleyicilerimize şunu da hatırlatmak istiyorum. Şu an bulunduğumuz nokta, yani yalıyı gördüğümüz nokta aslında kamuya açık bir alan, belediyeye ait bir alan. Fakat polisler ve korumalar bizim burada yayın yapmamızı ilk olarak engellemeye çalıştılar ve tüm engellemelere rağmen biz buradan yayın yapmaya başladık. Tekrar dönecek olursak Reza Zarrab'ın ismi bu kez almış olduğu iki yalıyı yasal olmayarak restore etmesiyle anılıyor ve hatta bir yalısının üstüne kaçak kat çıkmakla anılıyor. Bu konuyu belediye meclis üyeleri gündeme getirdi ve Hakkı Sağlam yanımızda. Şu an belediyeye bir soruşturma açtı, soru önergesi verdi ve Hakkı Sağlam'dan şimdi...
3G yayınımızda bir problem yaşandı. Hüsna Sarı, CHP, İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP'li Meclis Üyesi Hakkı Sağlam'la konuşacaktık Rıza Zarrab'ın yalısı ile ilgili durumu. Dönebiliyor muyuz tekrar arkadaşlar? Evet. Sanıyorum problem giderildi. Tekrar sözü Hüsna'ya bırakalım.
Mehmet Arif Bey yalısı da bunlardan bir tanesi. Bunların her türlü onarımı, müdahalesi ancak Kültür Tabii Varlıkları Koruma Kurulu'nun iznine alınarak yapılabiliyor. Burası aynı zamanda Boğaziçi. Biliyorsunuz Boğaziçi'nin çok özel bir yasası var. 2960 sayılı Boğaziçi İmar Kanunu var. Aynı zamanda ona tabi. Yani siz burada balkonunuza koyacağınız bir cam, çatınızda değiştireceğiniz bir kiremit, kapınızın önünde yapacağınız herhangi bir müdahale tüm bu yasal prosedürleri tamamlayarak yasalar ölçüsünde mümkün. Ancak sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi 17-25 yolsuzluk operasyonunda adı geçen, kamuoyuna yansıyan İran asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçen Reza Zarrab'ın eşi sanatçı Ebru Gündeş'e alıp hediye ettiği iki yalıda onarım yaptığı, yapılan bu onarımların yasaya aykırı olduğu, koruma kurulu kararlarına aykırı olarak yapıldığını hem basın hem biz tespit ettik.
Peki efendim, Reza Zarrab 40 milyon dolara aldı bu yalıları 2011 yılında. Bu yalılara tam olarak neler yaptı?
Bu yalılar sizin de buradan gördüğünüz gibi ikisinin birleştirilmesi suretiyle ortasına bir asansör konulmuş vaziyette. Ön tarafı, ön cephesi aslına uygun olarak yapılmamış bulunmaktadır. Buradan yine çatısı çok net görünüyor. Çatı piyesleri tamamen değiştirildiğini görüyoruz biz. Çatısının değiştirildiğini görüyoruz. Yani tarihe uygun olarak koruma kurulunun uygun gördüğü şartların dışında müdahalelere yapıldı. Çok büyük müdahalelere yapıldı. Hatta üstüne fazladan ilave kat konulduğunu görüyoruz biz buradan çıplak gözle. Bunları hem Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'dan sorumlu olan Sayın Kadir Topbaş'a sorduk, cevaplarını istedik. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Grubu adına bundan yetinmedik. Halkın malı olan, Osmanlı'dan bize miras kalan, bizden de bizden sonraki nesillere miras bırakacağımız bu yalıların doğru şekilde korunması noktasında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk. Hem bunu aslında uygun olarak onarmayan kişiler, yani bize göre Sayın Ebru Gündeş ve eşi Reza Zarrab, hem de buna göz yuman başta Büyükşehir Belediye Başkanı, İlçe Belediye Başkanı, Boğaziçi İmar Müdürü olmak üzere ilgililer hakkında gerekli yasal soruşturmanın yapılarak cezalandırmasını talep ettik.
Peki efendim, Reza Zarrab aynı zamanda denize de müdahale etti. Aydınlatma sistemi için yaklaşık 3000 ton renkli taş döşediği söyleniyor. Bu durum kanunlara uygun mu peki?
Elbette değil. Biliyorsunuz yine denizin dibi kendi doğal ortamında oluşmuş balık sirkülasyonunu sağlayan bir ortamı var buranın. Oranın izinsiz dışarıdan bu tür müdahalelerle taşla doldurulması, bunun adı renkli olsun renksiz olsun fark etmez. Yasak, mevzuata aykırı. Yine hepimizin bildiği gibi bizim bu boğazı korumamamızdan kaynaklı, Marmara'yı koruyamamamızdan kaynaklı, yani Sayın Topbaş'ın görevini doğru bir şekilde yapmamasından kaynaklı olarak balıkçılar İstanbul'da bu sene sezonu erken bitirdiler. Yani geçmiş yıllarda 120 çeşit balığın çıktığı Marmara ve Boğazlar'da maalesef balık sayısının, balık türünün bugün onun altına düştüğünü ama onun dahi temin edilemediğini balıkçılar avlanma yerine sezonu yaklaşık bir ay daha erken kapattılar. Dolayısıyla bu tür müdahalelerin yapılması boğaza, boğaz dibine bu türlü müdahalelerin yapılması yasal değil, izinsiz yapılmış bir müdahaledir. Bununla ilgili de gerekli soruşturmanın yapılarak ilgililerin cezalandırmasını talep ettik.
Peki efendim, soruşturma sonucunda Reza Zarrab ceza aldığı takdirde bunun cezası ne olacak?
Cezası asgari 3 aydan 1 yıla kadar bir cezası var. Ayrıca para cezası var ama ondan ötesi asıl olan bunun eski haline getirilmesi. Bu tarihi eserin yeniden eski haline getirilmesi esas. Elbette para cezası ve hürriyeti kısıtlayıcı cezalar önemli, caydırıcılığı açısından, başkalarının bu türlü şeylere tevessül etmemesi açısından yine önemli başka bir unsuru bunun sökülerek eski haline getirilmesini istiyoruz.
Efendim, son olarak az önce burada yaşamış olduğumuz tartışmalara siz de şahit oldunuz. Şu an kamuya ait bir alanda aslında yayın yapıyoruz ve burada yoğun tartışmalar yaşandı yayın yaptığımız için. Bu konu yasalara uygun mudur? Haklılar mıydı o tartışmaları yapmaya?
Tabii ülkemizin demokrasi açısından, insan hakları açısından geldiği noktalar bir sonucudur bu. Biliyorsunuz 7 Haziran'da sandık başına gittik. Sayın Genel Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak öncelikli olarak iktidarımızda demokrasiyi tesis edeceğimizi, insan haklarını egemen kılacağımızı ifade etmiştik. Kişilerin mülklerine izinsiz girmediğimiz sürece, sizin de belirttiğiniz gibi burası kamusal bir alan, yani yol, herkesin kullandığı bir yol. Mesafemiz de oldukça uzak, kimseyi rahatsız etmeden siz basın özgürlüğü, halkın doğru bilgi alma noktasında görevinizi yapıyorsunuz. Hiç kimsenin, hiçbir kurumun buna müdahale etmemesi, hatta önünü açması lazım ki biz bu tür olayların ülkemizde bir daha yaşanmaması için, ola ki aklından geçirenler var ise bunları vazgeçirme noktasında müdahil olabilelim. Siz görevinizi yapıyorsunuz. Tabii Türkiye'de basın emekçileri sadece bu noktada değil, her noktada haksızlığa uğruyor, itiliyor, kakılıyor, dövülüyor hatta. Hatta tehditle işlerine atılıyor. Ama biz inanıyoruz ki Türkiye'de basın hala var. Sizler hala varsınız. Sizler bu görevinizi yaptığınız sürece, bu kanallar, bu televizyonlar, ulusal kanal bu görevini yaptığı sürece bizler de siyasi olarak hep birlikte Türkiye demokrasiyi yeniden inşa edeceğiz. Halkımızın özlem duyduğu o günlere, o beyaz günlere, o güneşli günlere yeniden kavuşacağız.
Peki efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, tekrar etmek gerekirse şu an Kanlıca'dayız. Reza Zarrab'ın 2011 yılında almış olduğu iki yalının önündeyiz ve bu yalılara yasal olmayarak restore işlemi yaptı. İki yalının ortasından tüp geçit geçirdi ve yine yasal olmayan bir şekilde kaçak olarak geçit geçirdi ve denize yaklaşık 3000 ton renkli taş döşeyerek aydınlatma sistemi yaptı ve bu durumu belediye meclis üyeleri şu an soruşturma için suç duyurusunda bulundular. Hem Cumhuriyet Savcılığına hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.